Fatih Terim dokunulmazlık görüntüsünü çok iyi pazarlayabilen, bunu fevkalade insanın üstüne bu baskıyı kurabilen bir teşkilata sahip. Ben futbol adamı olarak yıllarca bu kadar kötü bir sezon görmedim. Şimdi bir başarı olsaydı Aziz Yıldırım'ı kimse aramazdı. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu ya? Fatih Terim böyle bir şey olur mu? Ama Fatih Terim dokunulmazlık görüntüsünü çok iyi pazarlayabilen, bunu fevkalade insanın üstüne bu baskıyı kurabilen bir teşkilata sahip. Bir yönetime sahip. Kendini yıllarca bu konuda her zaman en üst seviyede görebilen, bunu da egolarıyla herkese yayabilen bir güce sahip. Tabii ki bu da bir ekip işi. Bu da kolay bir şey değil. Yıllarca Türk futbolunda baskı kurmak, bunun egomanyasını yürütmek kolay mı zannediyorsunuz? Sadece bu sahadaki başarılarla olabilir mi sizce? Bu mümkün değil. Bunu yapamazsınız yani. Ya bu böyle bir şey olmaz. Ama bunu Fatih Terim çok güzel yapıyor. Çok iyi geliştiriyor. Çok iyi bu işleri organize edip yönetebiliyor. Arkasına aldığı güçler var tabii. Bu güçlerle birlikte bu baskıyı kuruyor. Ama Fatih Terim'in bir özelliği yok ki. Başka bir özelliği yok ki. Herkes, bu ülkede herkes eleştirilebilir. Bu ülkede herkes de eleştirilmeli. Herkes de bu eleştiriden ders almalı ki ülke futbolu doğru düzgün yönetilsin. Herkes kızıyor, eleştiriyorsun, beni niye eleştiriyorsun? Arkadaş sen yanlış yapıyorsun. Öbürünü eleştiriyorsun, başkanı beni niye eleştiriyorsun? Böyle bir şey yok. Acı Fatih Terim falan dokunulmazlığı falan. Yani bu böyle bir şey asla olmaz. Ama kurduğu bir baskı var mı derseniz var. Bunu yapıyor. Hakemler üstünde yapmaya çalışıyor. Rakip takımlar üstünde, rakip başkanlar üstünde, federasyon üstünde yıllarca yaptı. Hakikaten böyle bir güç kendine yarattı. Bu efsanenin üstüne de başında da kendi oturdu. Bunu yiyenler yemiyor. Yemeyenler de bu Fatih Terim'le ilgili eleştirine devam ediyor. Ha, buradan Fatih Terim'in sonu ne olur ne biter onu da ben bilemiyorum şahsen. Tabii bu başarıya bağlı, başarı endeksi ama Fatih Hoca'nın da şu anda Türkiye'de kurduğu takım ortada. Yıllarca Galatasaray'da. Getirdiği son noktada ortada. Buradan o da çıkabilir mi, çıkamaz mı? Neticede bu saha içi başarıya bağlı. Onun da dayanacağı bir güç var. Eğer bu takım, Galatasaray takımı da bu kadar transfere rağmen böyle gidiyorsa Fatih Terim'in de dokunulmazlığı falan olmaz. O da eleştirilir. Böyle bir sıkıntı olamaz. Ben futbol adamı olarak yıllarca bu kadar kötü bir sezon görmedim. Tarihinde yoktur. Trabzonspor 16 puan fark attı şu anda. Biliyorsunuz 16 puan Beşiktaş takımına Trabzonspor bu sezonda 16 puan fark attı. Geçin gene Trabzonspor, bu Trabzonspor Galatasaray'a 14 puan fark attı. İnanılır gibi değil. Fenerbahçe 12 puan fark attı. Bu Trabzonspor ligin kaçıncı haftası daha? Yani olacak şey değil. Bu kadar takımlar kötü yönetilemez.
Bu kadar takımlara bu kadar kötü oyuncular alınamaz. Yani bu takımlar bu kadar kötü yönetilir mi ya? Bu yabancı futbolcu nerede arayıp buldunuz ya? Bunları çok mu aradınız arkadaş, bu ülkeye getirdiniz? Bu kadar paralar, bu kadar rakamlar. Bizim çocuklarımız olunca olmuyor. Bunları getiriyorsunuz. Oynanan futbol rezalet. İnanılır gibi değil. Rezalet. Yani ben buna inanamıyorum ya. Mesela bir Hatayspor daha iyi futbol oynuyor bu takımlarda. Bir Alanya daha iyi oynuyor. Bir Konya daha iyi oynuyor. İnanın ya, alttaki Anadolu takımları resmen Anadolu sezonu geçiyor bana göre bu sezon. 3 tane büyük takım evlere şenlik. Rezalet. Yani bu işin gidişatı kötü. Evet, Sergen Yalçın olanlar oldu. Sergen Hoca'ya sormak lazım. Hocam sana ne oldu ya? Sen bu Beşiktaş'ı darlıkta, yoklukta, sana da teşekkür ediyoruz aynı zamanda, zaten bunu da belirttik. Kulüp olarak da kulüp, taraftar, herkes sana teşekkür ediyor. Gerçekten geçen sene 2 tane kupa alarak harikulade işler yaptın. Çok dar kadroda, dar oyuncularla, dar yabancılarla, kapasitesi yüksek olmayan futbolcularla bunu başardın. Ama bu sene de sana Şampiyonlar Ligi ile ilgili bir kadro kuruldu, geniş bir kadro kuruldu. Burada da sende de bir eksiklik var demek ki yani. Bunu aşman lazım. Biz hocanın istifa etmesi falan istemiyoruz arkadaş. Bir sürü şeyler geliyor bana. İşte Sergen Hoca. Ya Sergen Hoca niye istifa etsin ki? Sergen Hoca zoru başardı geçen sene ama bu sene gidişat kötü. Avrupa'da yoksun. Şampiyonlar Ligi'nde 0 puan. Sergen Hoca eleştirilmeyecek mi? O olmaz. Ya neden? Ya niye? O da eleştirilecek. Fatih Terim de nasıl eleştiriyor? Pereira nasıl eleştiriyor? Sergen Yalçın da eleştirecek. Onun hataları yok mu? Var. Bu takım 6 tane maçta 0 çeker mi? Avrupa'da 0 çeker mi? Bunun başındaki patron kim? Ben değilim herhalde. Ben olsam belki böyle olmazdı. Ya bunun başındaki insan Sergen Yalçın. O mu yapıyor? O yönetiyor. O bu futbolcular. Futbolculara gelelim. Bu futbolcular bir şey olmaz. Bu futbolcular çok önemli oyuncular. Bu takımlara geliyorlar. Büyük transferler, büyük paralar. Yazık ülkemizin paralarına. Beşiktaş'ta Sergen Hoca'ya karşı bir şey içinde, grup içindeler. Sergen Hoca'ya karşı bir sıkıntı var. Sergen Hoca'ya iletişim hiç yok. Bunları ben mi çözeceğim? Bunları Başkan Ahmet Nur Çebi çözecek. Ya başkanı biz her zaman arıyoruz. O her zaman başka biriydi, başka bir insandı. Başka bir başkandı o. O tip bir başkan, ya o tip başkanlar zaten çok az geliyor biliyorsun ülkemize. Onun için onu arıyoruz tabii ki. O olsaydı daha renkli, daha başka, daha güçlü bir organizasyon olurdu Türk futbolunda, en azından ben bunu düşünüyorum. Maalesef bu gerçekleşmedi. Burada Aziz Yıldırım'ı aramanın sebebi de tabii ki şudur. Çok nettir bu. Şimdi bir başarı olsaydı Aziz Yıldırım'ı kimse aramazdı. Aziz Yıldırım'ı kimse düşünmezdi. Aziz Yıldırım'ı kimse sormazdı. Aziz Yıldırım kimse kapısını çalmazdı. Gündeme getirmezdi. Aziz Yıldırım'ın aranmasının sebebi Sayın Ali Koç'un göreve geldikten sonra başarılı olamaması.
Eğer Sayın Ali Koç başarılı olsaydı Aziz Yıldırım her zaman onursal başkan için olarak Fenerbahçe yaptığı hizmetlerinden dolayı her zaman anılırdı. Bu farklı bir şey demek istiyorum. Ama Ali Koç başarılı olamadığı için her zaman Aziz Yıldırım Fenerbahçe'de şimdi daha fazla anılıyor ve daha fazla yüksek sesle anılıyor. Bu da bir gerçek yani. Çünkü bu başarısızlık Sayın Ali Koç'tan gelen bir başarısızlıktır.